Evet kıymetli arkadaşlar. <clears throat> Şu anda yaylaya sis çöktü. Buraları merak edenler için özellikle bunları paylaşıyorum. Şöyle karşı taraf gördüğünüz gibi çamlık ve yayla sis çöktü. Burası dediğim gibi ayı yuvalarının olduğu yer. Aşırı bir ayı var burada. Sis çöktüğü gibi ayılar hemen faaliyete geçiyor. Hemen faaliyete geçip artık ne bulurlarsa kapıyorlar. Çok aşağı inmiyoruz herhangi ayıyla karşılaşmayalım diye. Hava burada güneşli ama sis de var. Sis çöktüğü gibi buz gibi oluyor burası. Böyle bir yer. Diğer taraflar var. Ağaçlardan göstermiyoruz. Burası Hanlut Yaylası. Evet. Gördüğünüz gibi. Karşı taraf zirveler. Evet. Mirza gel abi, yukarıda doğru çıkalım sana gel.
Ne yapacağız ki? Yakan top oynayalım da.
Yakan top mu?
Evet.
Ne yakan topu?
Yakan top ortada fare.